Acaba e, Nasreddin Hoca'nın evine gitsek bir şey der mi?
Ben bence demez. Onun fıkralarını çok seviyorum.
Hı, tamam gidelim.
Merhaba hocam, merhaba. Size bir soru sormak istiyorum.
Sorun bakalım.
Se- Siz kaç kaç, kaç yaşındasınız?
Sizin siz kaç yaşındasınız?
kırk yaşındayım çocuklar.
Ama hocam, ona on yıl önce de aynı şeyi söylediniz. Sizin biz yaşınızı bilmiyoruz. Sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz.
Beni tecrübe, tecrübe edeceğinizi falan mı sandınız? Ben on yıl geçse de yine aynı cevabı vereceğim.
Teşekkürler.
Merhaba çocuklar. Ben Nasreddin Hoca. Hani şu olur olmaz yer, her yerde fıkraları anlatılan hoca var ya. İşte, ha işte o.
Ha, biliyorum ben sizi.
Hı hı.
Her zaman fıkralar anlat.
Bizi çok güldürüyorsunuz. Hmm.
Teşekkürler. Sizi kıracak ama size söylemem gereken bir şey var ki ben hiç fıkra yazmadım.
Hadi be! Neden yazmadınız?
Daha doğrusu siz fıkra yazdım olarak biliyorsunuz ama siz öyle anlatırsınız. Yani bazıları öyle anlatıyor.
Ben yapmadım mı?
Yok, yazmadım.